İlk önce
Merhabalar. İsmim Güray Yaşlı. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Kontrol ve Otomasyon Bölümü Uzaktan Öğretim Öğrencisiyim. Öğrenci numaram 210 722 017. Nesnelerin İnterneti dersimizde ikinci ödev olan Arduino programını kurma ödevimi gerçekleştireceğim. Öncelikle başlarken Arduino hakkında da biraz bilgi vermek istiyorum. Arduino bugün elektrik elektronik sektöründe artık herkesin kullanması gereken, bilmesi gereken bir program haline dönüşmüş. Muhammed hocamızın da sayesinde biz de bu programı daha aktif kullanmak ve becerilerimizi geliştirmek anlamında yol almaktayız. Daha önce Arduino'yu dediğim gibi aratıyoruz. Buradan indir diyoruz. Ben zaten indirmiştim. Şimdi kuruluma başlıyoruz. Setup'ına kabul ediyorum. Sadece benim için. Evet. İleri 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 diyoruz. Kurulum devam ederken bekliyoruz. Kurulum tamamlandı. Bu programımızı çalıştırıyoruz.
Almak.
Ve programımız açıldı.
Bunlar da yap.
Daha sonra gördüğünüz gibi buradan gerekli yazılımlarımızı yapmaya başlıyoruz. İyi günler.